Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir maç oynayacağız. Trabzon Monaco maçı oynayacağız. Tabii öncesinde her zamanki rutinimizi bozmayacağız ve zar atacağız. Bu sefer de rutinimizin biraz ötesine çıkıp tek zar atacağız beyler. Şu an ben tek zarımı atıyorum ve sonra da abim zarını atacak. Bakalım kim kazanacak.
Hadi tek tık.
üç, iki, bir. Roll. Allah cezanı vermesin ya.
Dört. Hadi sıra bende.
bir.
İki. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
dört ile Monaco'yu aldım. dört de attım ve Monaco'yu aldım. Tabii ki Monaco güçlü olduğu için Monaco'yu seçiyorum beyler.
Tamam.
Şimdi Monaco'yu seçip başlıyoruz.
Bastır. Hamsilerle sizi zora sokacağız.
<laughs> Mükemmel bir maç başladı beyler, gördüğünüz gibi.
Ve bütün hamsiler toplandı. Burada Monaco'yu yenmek istiyoruz. Monaco'yu denize atıp bütün hamsilerle öyle yemek istiyoruz.
<laughs> Tabii ki Yurtlum T R olarak buna izin vermeyeceğiz.
Hadi bakalım. Oğlum Monaco da güçlü ya. Hadi lan hamsilerin gücü adına.
Ulan <clears throat> şansım geri mi dönüyor? Eskiden hep kötü zar atardım. Artık güzel zar atmaya başladım.
Alternatif formayı seçtik mecburen. Monaco'nun siyah forması çok göz yorduğu için. Hamsi olarak ne yapabilirsek göstereceğiz. Al, ilk hamsiliğimizi yaptık.
Aradan bir pas mı? Hayır. Alır mıyız? Alamadık. Kötü.
Kadro değeri olarak Türkiye'deki ikinci değerli takım şu an Trabzonspor.
Yapma. Oğlum mükemmel ya.
Yapma oğlum ya. Oğlum böyle salak oyun olamaz ya. Bu nasıl koşu ya? Yapay zekanıza tükürdüklerim ya. Al lan onu.
Almadı. Bir daha mı çalım? Lan oğlum ne yaptı bunlar ya?
Hadi Uğurcan, güzel bir indiriş. Geldi. O çevirme nedir?
Lan oğlum çok hızlı koştu.
Harikasın oğlum.
Yapma.
Bakasetas. Bakasetas.
Of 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 of.
Ah be. Haydi Trabzon, göster gücünü diyoruz. Abdullah Avcı sinirleniyor kenarda. Ya bu nasıl kontrol?
Hadi oğlum güzel bir atak gol getirir.
Allah'ın cezası oyun ya. Bu nasıl kontrol ya?
Oyunu genişletiyor Monaco. Gerisine düştü ama gene de mükemmel kontrol.
Ya seç şu adamı.
Abim seçmece oynarken biz gol atarız. Lan aradan geçse bitireceğim işi ya.
Bir kontratak gelir mi?
Gelmez gelmez. Yerleştik. Lan lan lan.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Mükemmel ya. Mükemmel girdik oradan.
<clears throat> Harikasınız abi.
Oo, omuz. Hakem Trabzon tuttuğunu biliyoruz. İtiraf et.
Yapma böyle bir şey yok ya. <clears throat>
Mükemmel bir alan açtık. Orta açıp gol atma şansımız yüksek.
Koş lan.
Arka direğe mi? Dışarıdan içeri girdi diyor.
Dışarıdan giriyor. Allah'tan
Yardımcı uyardı ve hakem out dedi.
Allah'tan var diye bir şey var da yoksa halimiz haraptı.
FIFA'da hep var.
Var, hep var.
<laughs>
İnanılmaz dönüş Cornelius.
Yapma.
Of.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Abim ikidir böyle yokluyor kalemizi.
Ah, ah, hadi oğlum.
Hep de bir o, o...
Hadi bir kafa. Hadi ne yaptınız?
Lan lan lan.
Aldın mı? Vurdu, vurdu ve gol. Gol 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 gol.
Ya salak bunlar ya.
Hamsilerin gücü adına diyor Trabzonspor bir sıfır öne geçiyor.
Lan kaleci de üstüne gelen topu alttan aldı içeriye.
Koçum benim be.
Gördünüz mü beyler?
İşte bu bütün hamsiler sıralandı. Dedi ki bu sezon hamsi sezonu.
Bak bak bak.
Vay yavrum be koçum benim ha.
Kaleci ya.
Haydi çocuklar böyle devam. Avrupa Ligi'nde destan yazmaya devam ediyoruz. Türk takımları maşallah iyi gidiyor.
Ah, ah bu kötü oldu beyler.
Allah bozmasın diyoruz. Bakasetas'tan bu arada bir top gelir mi? Arkadan bir vuruş. Martins.
<laughs>
Nwoke. Oo, taca mı ciddi? Ne oldu?
Ya nasıl ya?
<laughs> Lan?
<laughs> Tabii.
<laughs> Trabzon'u seçince taca mı ciddi ula diye.
Hayır.
Bizim şive kaydı. Hadi oğlum.
Ha buraya uşağım, ver buraya. <laughs>
Kaplan. Uy da oğlum nereye vurursan. Neyse biz kendimize gelelim. Volano. Volant'mış pardon.
Volan dişlisini çalımlayacağız. Hadi be oğlum. Nereye attın be?
Orada biz olmamız lazım. Dengesini bozun oradan, harikasınız.
Lan ya. Orada bir çalımlasam abim neye uğradığını şaşıracaktı.
Harikasınız. Hamşik'ten bir çalım. Muhteşem bir pas geldi.
Of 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 of.
Allah'ım. Faulün. Oğlum bu hakem ne yaptı bu düdüğü ya?
<laughs> Ne yaptı acaba?
Ya şerefsiz hakeme bak ya.
Ne yaptın hakem?
Hamşik. Hamşik yapma. Lan oğlum o ne yaptı o?
Lan her şey mi sana Trabzon'a ya?
Gerçekten o düdük ne oldu orada ya? Hadi oğlum yapıştır onu, ne oldu?
<laughs> Lan her top mu Trabzon'a gidiyor ya?
Bize her top Trabzon diyor Trabzonsporlular.
Ulan ya. Yapmayın, yapmayın gençler.
Bir vuruş daha.
O da çarptı.
Bu da çarptı ya. Bu da çarptı ya. Bir kafa geldi mi? İndir. Hamşik vurdu, kontrol ve gol.
Oğlum çok boş kaldı adam ya.
Gol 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 gol. Oğlum vuruyoruz, destan yazıyoruz.
<laughs> Şu dostluk maçı yazıyor, kemik sesleri çıkıyor. Ben anlamadım bunun neresi dostluk maçı?
Evet. Ya çok güzel bir göz kontrol, bir çakış. İşte bu Fener maçının intikamıydı.
Daha doksan dakikamız var abi.
Yapacak bir şey yok. Daha ben de atarım.
<laughs>
Problem yok.
Ben atamam mı sandın?
Atlamahı sana transfer etmek lazım. Ondan sonra da tuttamahı vermek lazım.
Hadi be, bir golü tutturacağım filan.
İşte bu.
<laughs>
Harikasınız çocuklar. Ya oğlum.
Al onu topuğuna
Ya oğlum her top mu sana gelecek ya?
sıktırma.
Bu ne ya?
Gelir tabii ki. Her top gelir.
Lan o da mı ya?
Ve bu da gol, bu da gol, bu da gol. Gol, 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 gol.
Lan hamsilere bak sen ya.
Monaco dağıldı. Monaco şeklinde dağılıyorlar. Parçalara ayrıldılar. Cornelius'tan da bir füze. Ama yerli füze. Yerli ve milli füze. <laughs> Bayraktar füzesi geldi ondan bir tane de. Bu maçta çıldırma yok. Bu maçta sevinçten çıldırma var. Değerli futbol severler, değerli top severler. <laughs> Aman ne oluyor orada?
Hadi lan atın lan şunu artık ya.
<laughs> Yes, yes, yes diyoruz.
İlmek ilmek işliyorum, gol olmuyor.
Taraftar çıldırdı. dört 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 diyor.
Hmm, benim dört atacağımı mı işaret ediyorsun yani sen?
Hem de hem de Monaco'ya karşı. Monaco'ya karşı Trabzon'da. Kemik sesleri devam mı? Oğlum Nuvoike dönene kadar iki yüz elli saat geçti ya. Hadi.
Ya oğlum ne yaptın?
Ya bu nasıl kontrol? Oto kontrol mü bu ya? Bu ne bu?
Lan bot tarlası ya.
Hay verişine tüküreyim be.
Ah be.
Oğlum resmen kanı gibiler ya. Vallahi buna rağmen yine üç sıfır yeniyorsun.
Ya oğlum bir kere de düzgün şey yapın ya.
Harikasınız. Vişça. Eski Başakşehir. Allah belanı vermesin. Çarpa çarpa kendi kendilerine yani. Tam adamı övüyordum ki eski takım arkadaşına çarptı ve
Hadi oğlum. Lan oğlum nasıl bir kanılık bu ya?
of of of. Bak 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 mükemmel gördü.
Lan oğlum.
Yapma lan. Ne oldu ya?
Gol oldu.
<laughs> Ve golmüş. Yani oradan o kadar hızlı bastı ki anlamadım bile yani. O arada ne oldu? Ve dört sıfır ya gol.
Abim gol atacağım diye bütün tuşlara basıp golün tekrarını geçtiği için idrak edemedi golü.
Anasını satayım ya. Ya o, o dördüncü gol. Ben onu offside zannettim ya. Golün sevincini yaşamadık la. Bu ne la adam? Herkese kızdı adam. Sizin yapacağınız için dedi.
Hadi lan artık ya.
Ve kendi kendine gitmeyi tercih etti ama o kadar da değil.
Ya.
Nuvoike de gidiyor. Bir de ben deneyeyim.
Lan koşan gidiyor.
<laughs>
<laughs> Ayağı olan top sürüyor yani.
Orta vuruş girme. Yapma.
Oo, kalecini gördün mü? Nasıl zıpladı tuttu koçum benim ya.
Ah be. Dedi ki benim neyim eksik? Ben de bir tane atayım.
Nasıl sırayla bütün takımı bıraktı lan?
Dakikalar altmış birde gol geldi. altmış birde gol geldi.
altmış birde altmış birde.
Biliyorsunuz Hamsilerin, Trabzonspor'un çok önemli bir numarasıdır bu altmış bir. Biliyorsunuz yani. altmış birde de beşinci golü Monaco'ya atmak inanılmaz bir duygu. Ulan, ulan ne goller çaktık be.
Komedi ya vallahi.
Tuzla buz ettik. Bırakın da almayı falan. Şu an teknik direktörleri kıpkırmızı. Formalarından falan değil. Değerli futbol severler. Tarihi mücadele, tarihi farkla sonuçlanıyor.
<laughs> Ne yapıyor bu adam ya? Gel lan buraya.
<laughs> Ne?
<laughs> La hala bunda ya. Allah Allah.
Lan oğlum ya, tüh ya, bir şeyler yapacaktım orada da.
Başlayacağım ha.
Yapamam. <laughs>
Bir de şuradan gidelim diyor. Harika.
Lan ama bunlarda yetenek kalmamış ki ya.
Altı gelmedi ya. Tüh be.
Hayret. altmış bir yapacaktım <laughs> skor tabelasında.
Vallahi bir de onu yapacağım. Bir de özel yiyecektim. Altıyı, altıyı atarsam bir tane de özel yiyeceğim lan.
Demek yiyeceğim. <laughs>
altmış biri yapacağım.
altmış bir yaptıracağız sana ama önce ben bir atacağım. <laughs> Önce bir beşi bir yerde takdim edeceğim sana.
Yo. Yapma. Artık Monaco'nun tek isteği bir tane şeref golü atabilmek.
Hadi lan oradan ya.
Ona da Uğurcan Hoba diyor. Ulan skora bak be. Bir de zar atarak beşi Monaco'yu almıyor. Monaco güçlü takım. <laughs> Yurtlum T R güçlüyü seçer.
<laughs>
<laughs> Ay, ay.
Hadi be, o da offside oldu ya.
Ay.
<laughs> Yurtlum T R'nin hezimete uğradığı. Bu nasıl offside la?
Oğlum horon tepiyor bizimkiler, görüyor musun? Hey, hey, hey. Uy, ha, ha, dın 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 dın.
Ama harbiden bir defansta bir boşluk var ya.
Dağılmalara. Yapma be. Atakları cömertçe harcıyoruz. Nasıl olsa beş tane attık değerli futbol severler. Offside.
Lan o da mı offside ya?
Offside. Aynen.
Lan onu at bari ya.
Uğurcan Çakır kendine o kadar çok güveniyor ki. Nwoke. Hamşik. Ya abi bu nasıl faul değil ya? Bu hakem ne yapıyor bu? Ben anlamadım. Tatile mi çıktı bu herif ya? Oğlum bu faul değil mi lan?
Şimdi ben kayma tuşuna basmadığım için <laughs> faul olmuyor.
Ya böyle saçma nasıl objektif adamsın ya? Böyle bir şey olamaz ya. Adam penaltı yaptı da ben basmadım. Kendi otomatik gittiği için penaltı sayılmaz.
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya. Lan.
beş yemişim, daha ne yapmamı istiyorsun ya?
<laughs> Yemişsin artık zaten.
<laughs> Allah.
Bu faul mü değil mi?
Ay.
Onu söyleyeceksin sadece.
Değil yani. Normal yani.
Değil mi? Ya yuh be.
Objektif yorum yapıyorum yani.
Hani senin objektif yorumuna.
<laughs>
Yurtlum T R de bozdu.
Bu gol de değilse hadi be.
Değil, hadi devam et cümleye.
Başkası gol olur. <laughs>
<laughs>
Ay.
Oğlum.
Lan gol at lan, gol at, gol at.
Allah Allah.
Allah cezanı vermesin seni. Hadi bunu alın atın.
Uğur.
Allah'ım ya.
Uğurcan daha biz altı yatmadık lan, bilerek yeme.
Gaza getiriyor oyuncuları, altıya atın diye.
Heh. Şimdi geliyor.
Ya Allah'ım ya, yediğimiz gole bak ya.
Ya niye vermedin oğlum?
Oo.
Lan altıyı yiyemedik ya.
Artı iki uzatma gösteren hakeme topu gönderiyor. altmış bir dakika uzatma ver diyor.
Ya o altıyı atamadığım için çok üzgünüm ya.
Bak ben de biri atamadığım için.
Ve harika bir galibiyet. Yani Türkiye'de yaşanmış en büyük skorlardan birisi. Böyle büyük bir Avrupa takımına karşı müthiş bir galibiyet.
Ne büyüğü. Geleni aldı, gideni aldı. Bu ne ya?
Ee, biz küçülttük. Büyük, büyüktü. <laughs> Geldiğinde <laughs> golleri ata ata küçülttük yani. Lan ne galibiyetti be.
Tamam abi, tebrik ediyorum Trabzon'u bu galibiyetin ötürü.
Eyvallah bro. Yani destan yazdık.
<laughs> Top koklatmamışız. elli sekize kırk iki verdiğimiz beş gole bak beyler.
<laughs> Vay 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 vay. on üç şut, dört şut. Gol beklentisi altı nokta dört bak. altı nokta dört yani beş tane gol atmışım. Yani bir buçuk gol daha atmam lazım. Yani demek ki seni altı buçuktan yenmen lazımdı. Seni de altı buçuğa bir buçuk tam altmış bir olurmuş ya. Tüh, neyse.
Neyse bir dahaki maçlarda bu tarz skorları biz alacağız beyler. Biliyorsunuz ki bu hezimetin altından bir şekilde kalkarız. Ama şimdilik bizden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz.
Görüşmek üzere. Hadi ne yaptınız?
Lan lan lan.
Aldın mı? Vurdu, vurdu ve gol. Gol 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 gol.
Ya salak bunlar ya.
Bir kafa geldi mi? İndir. Hamşik vurdu, kontrol ve gol.
Oğlum çok boş kaldı adam ya.
Gol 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 gol. Gelir tabii ki. Her top gelir.
Lan o da mı ya?
Bu da gol, bu da gol, bu da gol. Gol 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 gol.
Lan oğlum.
Yapma lan. Ne oldu ya?
Gol oldu.
<laughs> Ve golmüş. Yani oradan o kadar hızlı bastı ki anlamadım bile yani.
Lan sırayla bütün takımı çarptı lan.
Dakikalar altmış birde gol geldi. altmış birde gol geldi.
altmış bir ne? altmış bir ne?
Biliyorsunuz Hamsilerin, Trabzonspor'un çok önemli bir numarasıdır bu altmış bir. Biliyorsunuz yani.
Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videodan keyif aldıysanız beğenmeyi unutmayın. Serinin tamamı için oynatma listesini tıklayabilir veya Yurtlum Spesiyaline göz atabilirsiniz.